Evet arkadaşlar, yepyeni videomuzda merhabalar. Bugün sizlerle Arduino'ya başlamak için ilk başta Arduino programımızı indireceğiz. Ondan sonra Arduino Uno'muza ilk test kodumuzu atacağız. Ama bu kodu biz yazmayacağız. Arduino üzerinden Blink kodunu alacağız arkadaşlar. Ee, bu hemen en iyisi bilgisayarımıza geçelim, lafı uzatmadan. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayar kısmına geçtiğimizde ise web tarayıcımızı açtık. Ben web tarayıcı olarak e, Google Chrome kullanıyorum. Buradan arkadaşlar web sitemiz olarak arduino nokta c c web sitesine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Böyle e, buradan bizi bir ekran karşıladı. Buradan arkadaşlar isteyenler Translate'den Türkçeyi seçebilir. Ben şimdi Türkçeyi seçmeyeceğim. Buradan arkadaşlar Software kısmına giriyoruz. İngilizcem biraz kötü arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, ardından arkadaşlar burada işletim sisteminize göre seçeceksiniz. Mesela ben Windows kullanıyorum. Windows seçtim arkadaşlar. Burada isteyen kişiler üç, beş, on, yirmi beş, elli ve diğer seçenekler halinde dolar haline bağış yapabilir. İstemeyen kişi ise Just Download'a tıklayarak exe dosyasını indirebilir. Ben indirdiğim için arkadaşlar şu an bir daha indirmeyeceğim. Ee, indirdikten sonra arkadaşlar size diyelim indirdik arkadaşlar. Buradan ana ekranımıza Arduino I D E'miz geldi. Hemen Arduino I D E'mizi açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada yazdığım eski kodlar var. Buradan arkadaşlar e, size böyle bir ekran gelmeyecektir. Size boş bir ekran gelecektir. Ben buradan yeni dosyayı seçtim. Ve bunu arkadaşlar tam ekran yaptım gördüğünüz üzere. Buradan arkadaşlar e, inceleyecek olursak Void Setup, yani örneğin pinlerin giriş çıkışını veya serial monitör başlatımını buradan yapacağım. Burada da ana bilgisayarımız var. Örneğin e, pine yüksek ve alçak gerilim buradan vereceğiz. Şu an arkadaşlar bir şey anlamamız normal. Onun için hemen e, bu videoda kullanacağımız examples'lardan basit basitten Blink dosyasını seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranımızda yeni bir dosya açılıyor. Hemen bunu tam ekran yapalım. Öncelikle arkadaşlar başlamadan e, kodumuzu inceleyecek olursak öncelikle şu yorum satırlarını bir silelim. Bunların bir anlamı yok arkadaşlar. <clears throat> Bu setup kısmında arkadaşlar pin mode, e, Arduino'muzun üzerindeki L ledini Eşittir çıkış olarak, yani buraya biz bir enerji vereceğiz olarak kabul ettirmiş. Ardından arkadaşlar burada digital write yani write ile e, demiş ki ben bu L E D'e yüksek gerilim vereceğim. L E D yansın. Ardından bir saniye sonra yani delay bin <clears throat> burada mikro, mikrosaniye olarak kabul ediliyor her bir şey birim. Yani bin eşittir bir saniye sonra L E D'i burada söndür demiş. Yanında da hatta arkadaşlar e, İngilizce açıklamaları var. Ardından söndürdükten sonra bir saniye bekle. Ondan sonra bu döngüyü devam ettir demiş. Arkadaşlar ben de şu an port olarak Arduino Leonardo seçelim. Buradan arkadaşlar Arduino'muzu takmadan önce bir kayıt başlatalım. Evet arkadaşlar, şimdi size e, yakın olarak Arduino'nun üstlerini gösteriyorum. Hemen Arduino Uno'muzu bilgisayarımıza taktığımızda gördüğünüz gibi Arduino'muzu şu an görüyorsunuz. <clears throat> Buradan arkadaşlar port olarak e, Arduino COM üç ben Leonardo olarak kaydetmişim. Hemen bunu sileceğim ve Uno yapacağım arkadaşlar. Buradan porttan Uno'yu OK diyorum. Şu an arkadaşlar kod devam ediyor çünkü ben önceden bu kodu yüklemiştim test için. Ardından arkadaşlar buradan upload tuş, tuşuna tıkladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Arduino üzerindeki ışıklar yanıp yanıp sönüyor. Kod upload edildi. L ışığı yanıp yanıp sönüyor. Arkadaşlar biz farklı bir şey yapacağız şimdi. Elimde gördüğünüz gibi bir adet L E D var. Bu L E D arkadaşlar Arduino'muzun on üç pini L ışığına bağlı olduğu için şöyle taktığımız zaman yanlış taktık. Sanırım evet, çünkü şurası girmemiş. Taktığımızdan da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ışıkla beraber Arduino üzerindeki ışığımızın yanıp yanıp sönüyor. Bugün arkadaşlar sizlerle basit bir proje yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.